Merhaba arkadaşlar. Bugün PKX'de oynuyoruz. Bugün istediğimi yapıyorum. Mesela karakterimi değiştiririm. Kanal karakterimi. Hem de oyun oynarım. İstediğimi yapacağım arkadaşlar. Bugün rahatım. Bugün free day. İngilizce'de dediğimizde free day. Yani rahat günü. Evet arkadaşlar, bugün istediğimi yapacağım. Ve video başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce kanalımın karakterini değiştireceğim. Artık o giysi kanalımın olacak. Çünkü ben bunu beğenmedim. Birazcık kötü olmuş. Çünkü bakın tişörtü, pantolonu. Yani yeniyi sevmediyseniz eğer başkasını yaparım. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi gidelim. Bu yüzü bırakacağım çünkü çok tatlı. Bakın arkadaşlar. Bu da kalsın. Bu da kalsın. Saçımı değiştireceğim. Bu mu? Hayır. Olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Hayır. Güzel değil. Bu da olmaz. Bu zaten vardı. Bu güzel. Ama ben bunu koyacağım arkadaşlar. Bakın. Evet, bunu koyuyorum. Sonra tişört. Bunu mu koysam arkadaşlar? Nasıl sizce? Bakalım buna. Bunu mu koysam yoksa? Bu güzel arkadaşlar. Bunu giyeceğim. Altında ne olsun? Bu olmaz. Bu olabilir arkadaşlar. Bakın. Böyle tatlı oldu değil mi? Şapkası. Bu olsun mu? Bakın çok tatlı oldu. Kulaklığı kalsın. Eldiven. Eldiven koymayacağım. Hayır, koymayacağım. Ayakkabı bu olacak. Bu. Bakın arkadaşlar, harika oldu. Şimdi bunu kaydedeceğim mi? Bir bakayım. Aa, gözlükleri unuttuk. Bakayım. Hayır. Bunu bırakacağım. Sakız kalsın yoksa ekmek mi olsun? Peynirli ekmek bilmiyorum. Ben sakızı koyacağım. Çanta. Bu. Çanta koysam mı koymasam mı? Bilmiyorum bunu.
Ne koyacağım sizce ya? Arkadaşlar bence... Ay hayır, bu olmadı. Bence bu olsun arkadaşlar. Yoksa çantasız mı olsun? Bence çantalı daha tatlı oldu. Evet, böyle. Şimdi kaydediyorum. Ah, sesim gitti arkadaşlar. <clears throat> Hangi giysin yerine kaydedelim bunu? Bunu bunun yerine. Evet arkadaşlar, artık benim kanalımın giysisi bu arkadaşlar. Ve kanal petim süt kutusu. Ama adını değiştireceğim. Çünkü sevmedim. Hayvanların yerine gidelim. Buraya gidiyorum. İsim değiştireyim. Milkshake koyacağım. Biliyor musunuz ne demek? Böyle atom demek. Ama İngilizce'de milk shake. Tamam. Koyduk. Çok tatlı. Ama keşke parlak koysaydı. Pembe çıkardı. Daha güzel atom olurdu değil mi arkadaşlar? Neyse, şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi bazı oyunlar oynayacağım. Arkadaşlar size bir şey hatırlatacağım. Yarışma hala devam ediyor arkadaşlar ama kanalım bir sadece 7 abone arttı arkadaşlar. Ben de yeni yeni shortlar, videolar yapıyorum arkadaşlar. Ne olur abone olun. Çünkü arkadaşlar gerçekten kaybedeceğiz. Çünkü şu an Lea'nın adını değiştirdi. Kanalın adını değiştirdi. Artık Mona değil. Lea. Lea'nın kanalında şu anda bilmem 100 mü ne abone var arkadaşlar. Ay, ben seni yakalamak istiyorum ya. Evet. 100 mü ne? Ben daha 52'deyim. Sanki o kazanacak. Yoksa ikimiz kazanmayacağız. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ama siz biliyorsunuz. Çünkü siz koyuyorsunuz. Neyse arkadaşlar, şimdi ne oynasam? Hayır. Evet. Takas yerine gidelim. Dit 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 dit. Bunu aldım ben. Almışım.
Evet. Bakın burada. Bakın burada pembe inek var. <laughs> Ama istiyordum. Parlak olsaydı, parlak parlak. Ah, tamam. Bir sessiz kalalım. Olmaz böyle. Tilki kitim var. Sütümün üstüne oturacağım. Çok tatlısın sütüm. Ha, bir kişi benimle takas yapıyor. Huysuz ayıcık. Sana ne verebilirim sizce? Bunlardan buradan verebilirim. Muz kuş. Tropical Koala da veririm. Tropical Axolotl ve muz kuş verebilirim size. Muz kuş. Aa, dur. Ne istiyor? Hangi sadık dost? Hangi sadık dostu istiyorsun? İnek. İnek mi? İneği veremem zaten çünkü birlik ayıcığım var. Bir bakayım. Versem veririm ama vermeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar çok seviyorum onu. Bakın. Bakın nasıl ne yaptı. Zaten bir şey söyleyeceğim ona. Kaydediyorum diyeceğim. Nerede? Nerede? Nerede o hırsız? Hırsız diyeceğim ben. Ne yapıyor? Çalmaya çalışıyor. Ama bunu... Aa, burası. Hırsız diyeceğim. Hırsız. Hırsız. Video oyunu kaydediyorum diyeceğim. Kaydediyorum. Şaka yapıyorsun değil mi? Yalancı. Özgür <gasps> sahte. Sana sahte diyeceğim. Merhaba. Aa, merhaba diyelim ilk önce, sonra sahte diyelim. Bugün ha yalancı hem de ya. Çünkü herkes bana git ya. Hediye almayı severim diyor. Arkadaşlar. Sahte Ozgus TV ya. Sahte, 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 sahte. Evet sen sahte. Ben sahte. <laughs> Kendisi söylüyor.
Çıkalım ya. Bence burası sahte hırsız insanlar var. Ah. Arkadaşlar şimdi ne yapsam? Ah, oyun biletleriyle ev eşyaları alacağım. Nasıl? Harika bir fikir değil mi arkadaşlar? Gidip alalım. Arkadaşlar böyle bir video hiçbir kanalda <laughs> inmemişti. Biliyor musunuz bir sonraki videoda video artık biliyor musunuz ne olacak? Videom adı neydi? Bir tek renkli video yani seçeceğim. Buradan alıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir seçelim. Bu kartı alabiliriz sizce? Hayır, bende çünkü 5 tane var evde arkadaşlar. Evet. Şimdi hangisini seçeceğim? Aa, buradan alacağım. Evet arkadaşlar. Buradan alacağım. Ama neyi alacağım? Bu güzel, bu güzel. Bir dakika. Ben bundan bir tane alacağım. Çünkü arkadaşlar harika. <laughs> Bunu alacağım. Bu. Aldım. Mobilya evine teslim edildi. Nasıl yani? Evde bir kişi mi var alıyor? Evimde bir kişi var. Korkuyorum. Şaka şaka, hiçbir şey, hiç kimse yok. Minecraft yapabiliriz. Eğer bunlardan alırsak, üst üste koyarsak. Ama arkadaşlar bunları şu anda evimde koymayacağım. Bir sonraki videoda değil, bir sonrakinde koyacağım arkadaşlar. Yani şu anda çok şey alacağım. Onu koymak için. Evet arkadaşlar. Aldım, teslim edildi. Aldım. Teslim edildi. Bence bu kadar yeter arkadaşlar. Anladığın ödüller var. 2 mobilya aldım. Evet arkadaşlar, böylece videomuz sona ermiş olur. Hoşçakalın.